Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Güzel oyuncu Hande Erçel yeğeniyle birlikte fotosunu kendi Instagram hesabında paylaştı. Beyazlar içinde olan bu fotoyu çok beğeneceksiniz. Aynı zamanda Hande Erçel'in kardeşi Gamze Erçel de hepsi birlikte beyazlar içinde çekimlerdeler arkadaşlar. Ben bu fotoları çok beğendim. Umarım siz de beğenirsiniz. Ee, sizden videolarıma bol bol yorum yapmanızı rica ediyorum. Videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın. Videolarımdan herkesten önce haberdar olmak için bildirimleri açık tutun. Şimdilik hoşça kalın. Diğer videolarımda görüşünceye dek.